Yürüyor mu?
Yok, belediyeye biniyorum.
Her gün otobüs kullanıyor başkanım. Yani
Ha, şeye
He.
bu halde.
geçeceğim, durağa geçeceğim, duraktan geçeceğim.
Evet, durağa geçeceğim de biraz belediye otobüslerine.
Sıkıntılı hani binerken inerken zorlanıyor bayan.
O gün bir tanesi bana, bir tanesini kapıya sıkıştırdı.
Şoför mü?
Acısını da benden çıkardı bu arabayla biniyorum diye.
Tabii azarlıyorlar başkanım yani.
Ama benim suçum ne? Ben o an yani tamam onlar da haklı olabilir. Kaç kişiyle ilgileniyorlar.
Olamaz. Yok olamaz, öyle bir şey olamaz.
Ya bir şey diyemem. Kolay değil.
O zaman yapmayacak o işi.
Yani ayıp oluyor.
Şimdi bak ben sana şunu söyleyeyim. O belediye otobüsleri belediyenin değil. Önce onu söyleyeyim. O bir kooperatif.
He.
Bizim değil onlar. Otobüsler de bizim değil. Şoförler de bizim değil. Bir kooperatifin. Ama biz denetliyoruz. Denetleme yetkimiz var. Ceza kesme yetkimiz var. Dolayısıyla senden ricam öyle bir şey olduğunda bak ben numaram var, telefonum.
Telefonum bozuldu.
Bozuldu.
Yok.
Yazsınlar bir kağıda benim numaramı.
Ben numaramı bilmiyorum.
Cebine koy onu.
Kemal yazsana.
Ha numarayı.
Benim yok. Benim numaramı yazsınlar, versinler bir kartımı.
Ha Allah razı olsun.
Bir şey oldu mu sen bana ulaş. Tamam mı?
Ya ben bir de Parkinson'ız.
Ben gereğini yaparım.
Allah razı olsun zaten.
Bırakalım seni hastaneye şimdi.
Yok gidelim.
Hadi gel.
Yok. Allah razı olsun.
Hadi gel.
Yok o kadar da yormak istemiyorum.
Gel ben de ineceğim aşağı. Yok yormaz, hadi gel.
Ay olmaz ya.
Gel gel gel.
Olur olur olur.
Bu kolay toplanıyor mu?
Allah razı olsun. Toplanıyor işte.
Hadi gel. Hadi gel beraber gidelim.
Torunum doğru söylemiş. Öğrencinizmiş.
Öyle mi?
Çok methetti.
Kim?
Ecrel Bera Onbaşıoğlu. Öyle dedi.
Allah razı olsun.
Belediye başkanı çok iyi biri dedi.
Yok estağfurullah. Selam söyle sen.
Aleyküm. Başkan da paylaşır. Buraya geldim şok oldum ya. Sigarayı içiyor. Ayıp ya, ayıp ya.
Atıyor yere değil mi? Evet.
İnsan bir içtiği sigarayı orada çöp kutular var koymuşsunuz şudur. İnsan gider onun içine atar ya. Hele ilk geldiğimiz zaman o parklar, çekirdek, bira şişeleri. Ya siz burada yaşıyorsunuz. Aslan yattığı yerden belli olur.
Aynen. Aynen öyle.
İnsan temiz olsun ki memleketiniz de temiz olsun.
Şimdi ne kadar temizlemeye çalıştığımın farkındasın.
Farkındayım dedim de.
Ama yine de ben de senin gibi diyorum. Tamam, bizim görevimiz temizlemek ama vatandaşın görevi de kirletmemek. Kirletme.
Vatandaş da suç, ben ayıp diyorum ya işte. İnsan niye atıyor ya? Temiz olduğunu görmüyor mu ya? Niye birkaç kere de Allah biliyor ya yani ayıp oluyor. Söyledim de uyardım bak dedim. Bak bura temizlenmiş niye sigara yatıyor?
Hiç.
Götür çöpe. Başkanım Allah işi rast getire.
Estağfurullah hepimiz.
Şimdi ben daha bir şey oldum. İnan seçimin şey olursa arkandayım yavrum.
Ben estağfurullah, önemli değil.
Dualarım yeter benim.
Ha, dua et yeter bize.
Dualarım yeter sana.
Allah.